Ne hikmetse Müslümanımdır, inanıyorumdur, inanıyorumdur. İnanca karşı gelir. Benim istediğim gibi inanç olsun. Demin de söylediğim gibi inandığı gibi yaşayan var, bir de yaşadığı gibi inanan var. Yaşadığı gibi inan, o benim gibi olsun der. İnanan da der ki o da bizim gibi olsun der. Burada medyanın göstermiş olduğu tarikatları öcü gibi göstermek. Halbuki medya varacak o adamlara sen necisin diyecek. Biz gösterdik. Arkadaşları inşallah onun bandına da var. Hep sarhoş. Kumarhanede, içkihanede efendim ailesi geliyor yalvarıyor. Babası geliyor yalvarıyor. Bunları izahla ahiretin bulduğuna, Allah'ın var olduğuna, cezanı çekileceğine, öldükten sonra ebedi bir alemin bulduğunu ikaz ve irşatla o insanların Allah sevgisine nasıl yöneldiğini onu söylemiyorlar. Çünkü dikkati anarşiye değil, anarşinin karşısında bir anarşik. Tasavvuf bu kadar kötü ki aman dikkatinizi çekiyorum ha, uyanın manasına getiriyor. Halbuki insan uyanıyor. Bugün erinden generalına kadar ta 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 öldürüyor. Sabi yavruları kurşunlara diziyorlar. Efendim bir şeye giden kadınlar, nisalar Veysel Karani Hazretlerine gidiyor, otobüsü kurşunluyorlar. Eve geliyorlar, çocukları tarıyorlar. Kahvehaneleri tarıyorlar. Onlara ahır taneleri toplanıp da ya bu vatana, bu memleketimizi bölmek isteyen insanların inançsızlığındandır. Ey Diyanet Teşkilatı, size vazife düşüyor. Tarikatçılar kardeşlerim, size de vazife düşüyor. Bu memleket bizim, bu vatan bizim. El birliğiyle çalışalım da şu anarşiyi önleyelim. Bu anarşi Allah'ı tanırsa, Kur'an'ı tanırsa, Muhammed'ini tanırsa anarşik olay olmaz, mümkün değil. Mümkün değil. Olmaz.